Uy. Ya şu an çok üzgünüm. Bir tane mor tişörtlü var. Keşke ben de görseydim onu. Merhaba. Ay bir tane, ay şunu da hep totem olarak karıştırıyorum bazen.
Winky face.
Winky Face. Quarter Night. Teşekkür ediyorum takibin. Hoş geldin Quarter Night. Ah, totem. S A yeni takipçinim an itibariyle. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Katil ne? Aha, Deathslinger mı? <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ama benim peşimden geliyorsun sanki. Neden? Alın, andınız andınız, yeni katil geldi. Aa, bu adam hala burada. Bak karşıma falan çıkacak bir yerden. Hiç uzatmadan gitsek mi buradan acaba? Bu adamın distressing'i mi var? Niye bu kadar uzak mesafeden ağzımın içinde gibi geliyor acaba sesi? Uzun uzun çitler. Koşacağına jeneratör yapsana. Seni hilleyim mi? Bir de Poor Day selfie'm var ha. Of. Gel amca gel. Yaşlı herif. Selfie çekmesi ama keşke Cindy ile alakalı easter egg de olsa. O ne be? Bilmiyorum Cindy'yi. Ghostface'in Mori'si harika ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ya Mori oynadı. Mori'lerken Survivor çok zaman kaybediyorsun ya. Mesela Mike'ın üçüncü seviyeye geçtiğinde hiçbir daha seviye inmediğindeki add-on'ları falan oynuyorsun ya. Diyoruz ki tamam Mike bunu Mori'leyecek mesela. Bayağı zamanım var. Ben o sıra kapıyı açarım. Aynı zamanda Mori'lediğin zaman çok puan da almıyorsun. Özellikle de böyle Rift zamanıyken ya da ne bileyim double, double uh, blood points zamanıyken tutup da burada sadece bir jeneratör yapılması. Tutup da yani e, Mori almak bana çok acımasızca geliyor. Ya hmm. Ses gitmeleri ne ya arada? Oyunun sesi gidip geliyor.
Aa, adamın ne kadar güzel skin'i var. Hayır. Ne? Hmm. Böyle şu türlü şeylerde hiç iyi değilim biliyor musunuz? Ya bu kadar uğraşıyorsun da sanki ne için? İşte bir görev yapayım, gel gel. Gel de bir görev yapsaydım ya. Vallahi düşecektim bak. Ya ne olur stun görevim var ya. Ve burada hiçbir şey yok ve ekranı göremiyorum. Ay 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 ay. Bill, Bill. <laughs> Çok güzel değil mi skin'i yalnız? Ben beğendim skin'i. Bir hala yalnız bizim bir jeneratör yapmamız Bill'le. Ah, wow. Ama ben burada ölürüm ki. Arkama geç. Şş, arkama geç kız. Ee, oldu. Hayır ya. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. I hate you. Surata bak surata. Seni kimse almamış belli. Yalnızlıktan bu hale gelmişsin sen. Yalnızlıktan bu hale bu kadar çirkin olmuşsun. Surata bakar mısın? Ne meymenet var senin suratında da. Ay, A D yapacaktım, emir değil. Oh. A B V. Thank you. Cehennemin dibi. Cehennemin dibine gidip heallenmek istiyorum. Allah'ın yalnızı. Sen ne yapıyorsun ki orada? Bil. Bil misin sen? Bilsin tabii. Niye Pro Day Self'im işe yaramıyor? Üstteyken işe yaramıyor mu? <laughs> Sadece yandayken mi işe yarıyor? Hayır ya, bak bir şey söyleyeceğim. Asılmak umurumda değildi. Bir stun yapayım ya. Bir stun ne olur. Bak bak şuna bak. Fener için ortalıkta gezinip duruyor.
Jason kolay kolay gelmez bence Quarter. Çünkü onun on üçüncü cuması var. Hatta parodilerde sürekli şey var ya, Jason gelmek istiyor ama sen bizden değilsin deyip gönderiyorlar falan. Burada totem var mı ya? Adamın Noed'i varsa hakkı da var ha. Çek, amca çek. Çünkü şey yani tanımlamadı galiba sanki. Tanımladı mı? Bana öyle gelmedi. Tanımladı. Gelmedi hiç. O yüzden Noed'de olursa aba dede gidelim. Dede bunu yapardık ya. Dede araya girmeye çalışıyor galiba. Bence yakında Pennywise gelecek çok hype'landığı için. Bir şey söyleyeyim mi? Palyaço'dan sonra ben Pennywise'ı beklemiyorum. Ben Palyaço yerine Pennywise bekliyordum. Ama gelmedi. Aynen bir tane palyaço var zaten. Ay, ay, ay. Tamam tamam gel bir tane palet indireyim ne olur sonra düşeceğim. Sana söz veriyorum. Neredesin? Wow, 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 sadece bir tane palet. Yapma! Bir palet istemiştim sadece senden. Yalnız çok hızlı atıyorsun sen onu. Çok hızlı atıyorsun. Hiç adam nişan almadan atıyor. Alperen hoş geldin. Ne yapıyorsun be? Aa Fener. Bye. Seven up. Gel, gel seni ölürken yalnız bırakmayayım. Burada yapayım hilemi. Morph reklamı. <laughs> Değil. Ben isteyerek yapmadım Nitros. Renk ayarım bozuk. <laughs> Aslında böyle de değildi. Niye birden böyle oldu onu da anlamadım. Niye çok mu iyi görünüyor? Öyleyse yayını boz, ayarı bozuk bırakalım. Ay yerden almadı. <clears throat> Valla. Ben de yayın tekrarından bakarım nasıl göründüğüne. Niye almadın ki yerden? Onlar onu taşırken beni alabilirlerdi aslında. Al. Üzücü. Set but true.
Wow. Bill. Baro var. Bana vursaydı keşke ama vurduram yani. Ya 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 ya. Yaşasın. Lütfen git buradan. Ya adam palet respect yapıyor ya. Bir enduring kullandı palet ye be. Vallahi şu yeni kızın palet kaldırma perkünden alacağım en sonunda. Öf. Öbürü nerede? İlk defa asılışıymış bunun. Aa, öyle şeyler yapıyorsun ama sen. Burada kimsenin örümcek kolu yok diye. Ya benim borrowed time'ım yok ya. Verdim borrow. Bayağı camp yapıyor. Geliyorum Bill. William. William dede. Bak sen onları kaldırırsın. <laughs> This is not very... Adamın Make Your Choice'ı varmış. Make Your Choice'da arkadaşlar katil belli bir uzaklıkta aldığınız zaman Survivor'ı tek atabiliyor size. Gel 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 gel. Gel gel. Tabi tabi palet kaldırma perk'ü var. Ama tabi paleti kırmaması lazım katilin. Güzel perk. Ben bir kere görev için oynadım o kızı bir önceki tomda. Ee, eğlenceliydi yani. Ama dediğim gibi paleti kaldırmaması lazım. Mesela şunu da çok güzel kullanır. Adam palet kırmıyor yani. Yalnız hala geçmedi benim Make Your Choice'um. Ya dede. Sırası mı bir tane jeneratör yapılması gerekirken? Alttaki jeneratör yapıldı mı acaba? Yui'de. Aynen aynen. Şu oyuna killer'ların birbiriyle savaşabildiği bir mod getirilsin veya oyun P U B G'yi geçer. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ee, ilk Dead by Daylight oyununda on dört tane Survivor mı ne var ya? Ay beni. Palet var mı? Burada palet yok ya. Dolaba girdi lan.
<gasps> Ben burada garanti öldüm ki. Çünkü burası dümdüz. Ay! Ya ölüm gibi sesin biliyor musun? Ya bir palet ya. Vah! Palet. Ee? Dede! Adrenalimi yükseltme benim. Allah düştük. Adrenalin ne güzel olurdu ya. Yeter lan, çok sıkıldım. Ay elim titriyor. Bastın. Ay, kapı nerede? Guys, kollayın beni. Kapı nerede? Şşş. Biçim kapı nerede kapı? Bakmadım hiç, kapı nerede lan? Sofila yüz bit satmışsın. Teşekkür ediyorum Sofila ama kapının nerede olduğunu yazsaydın bana. Kapı kapalı. Bu kapı kapalı neden? Ben kaçmayı hak etmedim mi ya? Çok teşekkür ediyorum Sofila. yüz bitsin için. Çok teşekkür ediyorum. Ben de gerildim. Bir de mouse'un hassasiyetini arttırdım. Dönerken falan elimin titremesini görmüşsünüzdür. Ay çıkıyorum, uğraşamayacağım. Çok gerildim.
Cebinde tavşan ayağı falan mı var? Bu ne şans. Adamın hatası. Eğer sen Bloodlust kasmak için o paleti kırmazsan zaman kaybedersin. Yalnız çok çok gerildim. Hiç hoş olmadı bu. Blood, don't act like you did jack shit that... Ne? Jet? Jack shit that game. Ne? Bilmiyorum ki G G ama. Monitor abuse'u varmış. Make your choice'unu biliyorduk. Şu Pop Goes the Weasel da tam bilmiyorum ne işe yaradığını. Bir Survivor'ı astıktan sonra bir jeneratörü kicklediğiniz zaman yüzde yirmi beş progresi daha çok düşüyormuş. Aa. Bir de ha, birini omuzuna aldığı zaman jeneratörler örümcek şeysi oluyor galiba. Ne? You are ass to brain, so stop to talk to me and learn to play. Uh-oh. Toksiklik.